Psikolojide bazı insanlar konuşmak yerine müzik dinlemeyi tercih eder. Bu kaba ya da asosyal oldukları için değil, müziğin daha güvenli hissettirmesi yüzündendir. Konuşmaların aksine müzik yargılamaz, bölmez, yanlış anlamaz. Duyguların açıklama gerektirmeden nefes alabileceği bir alan yaratır. Birçok insan için bu, duygularını düzenlemenin ve zihnini sakinleştirmenin sessiz bir yoluna dönüşür. İnsanlarla konuşmak bazen bunaltıcı olabilir. Doğru tepki verme baskısı, anlaşılma kaygısı ya da içindekileri gizleme zorunluluğu. Ama müzikte bunların hiçbiri yoktur. Müzik, kişinin sorgulanmadan hissetmesine, kelimelere dökemediği duyguları ifade etmesine izin verir. Şarkı sözleri onların söyleyemediklerini söyler. Melodiler ise bastırdıkları duyguları taşır. Bu yüzden bazı insanlar kulaklıklarını taktığında aslında kimseyi dışlamazlar. Sadece kaosa karşı huzuru, yanlış anlaşılmaya karşı sessizliği ve zoraki sohbetlere karşı içsel bir güven alanını seçerler. Videolarımız kitabımızda alıntıdır. Profildeki linkten ulaşabilirsiniz. Bizi takip et, görünmeyen zincirlerden kurtulmana yardımcı oluyoruz.